Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beyin fırtınası geçirerek düşündüğümüz bir turnuva ile karşınızdayız. Turnuvanın ismi Kromatik Turnuvası arkadaşlar. Bütün kromatikleri karşılaştıracağız. Hemen olayı anlatayım. Hasan şurada Colette versus. Lou oynayacak. Sonra Surge versus. Gale, Albayraf ve Belle. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Birinci ve ikinci sezon karakterleri. Sonra üç ve dört ve son sezonlar beş ve altı. Bunları yenen üç kişi finale çıkıyor arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin. Eğer anlamazsanız bir geriye sarabilirsiniz. Sonra arkadaşlar üç kalandan sonra Hasan Can birini, ben birini seçiyorum. Kalan biri baya çıkıp finale çıkıyor otomatikmen. Öbür ikisi de oynuyor. Daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen ilk ben Gale alıyorum arkadaşlar. Gale'ım var zaten. Kaç kupa Gale'ım? beş yüz elli miydi? Oha nerede lan? Ha, beş yüz elli yapmışım daha önce. Evet arkadaşlar, efsane olacağına inanıyorum. Sersemleten vuruşu aldım. Bu zaten trambolin. Evet, çok iyi olacağına inanıyorum. Umarım anlamışsınızdır ya. Çok kararsız kaldım anladınız mı diye. Yenen üst tura çıkıyor arkadaşlar. Eğer futbol falan izliyorsanız klasik turnuva mantığı. Tak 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 şunu alalım. Aldım. İlk defa Max Gale'le oynuyorum. Hiç dostluk maçında Gale oynamamıştım. Benim Gale'ım yedi ya da sekiz seviye olması lazım. Kaçtım arkadaşlar. Niye kaçtım bilmiyorum. Ama oradan bir yükü aldım Hasan Can'ın payından. Ya çok iyi ya. altı yük de burada. Of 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 of. Çok iyi çok iyi. Benim bir yük daha bulmam lazım. Hasan Can uzak dur bakayım. Uzak dur kardeşim. Teşekkür ederim. Ben yük toplayacağım arkadaşlar. Şu an çok iyi olduğumu hissediyorum. Evet, riske giriyorum. Bir yük bir yüktür arkadaşlar. Yük canavarı olmak bunu gerektirir. Haha.
Kaçtı korkak. Ya aslında korkak değil, taktiktir arkadaşlar bu. on yüke yedi yük sonuçta kaçılması lazım. Teki girsem alır mıyım? Aa, vuramıyorum ki. Abi adama bir tane bile vuramadım. O bana kaç tane vurdu ya? Aha vurdum bin beş yüz. Aa kötü atladım. Aa iki yüz kaldı. Arkadaşlar çok kötü yenildik. Şimdi arkadaşlar ben Lou alıyorum. Çok kötü yenildik ya abi. Hayatımdaki en kötü yenilgilerim. Of. Ya Gale yok. Mal ya. Maç başladı arkadaşlar. Lou'da alacağımı düşünüyorum. Lou çünkü daha iyi bir karakter Gale'a nazaran bence, yani bana göre arkadaşlar. Bu arada bu turnuvanın şampiyonu sadece bize göre. Yani bizim oynayışımızda kesinlikle yanlış anlaşılmasın yok. Bu karakter daha iyi diye bir iddiamız yok. Colette'in de aksesuarı çok iyi. Ben buraları götürüyorum. Hasancan nerede bilemiyorum. Allah Allah, nerede bu eşek? Oho, bir vuruşta neler yaptım ben. Vuramadım hiç. Evet, horozlar sağ olsun videomun içine sıçmaya çalışıyor.
Abi ya. Ya nasıl bir şey bu ya? Abi ya. Ya ne yaptım ben orada? Çok büyük mallık yaptım. Adamın ultisi vardı ya. Şimdi bel alıyorum. Abi bu maçı da alamazsam utanacağım yani ya. Bu maçı almam lazım arkadaşlar. Çünkü yani ayıp yaptığım. Bırak onu. Ananı sikim ya. Of. Ya. Surge, Colette. Tam ben Colette seçiyorum. Abi üçte şey Surge seçiyorum. üçte sıfır ne demek ya? Ha, noob, noob. <laughs> İlk defa yendim. üç bir arkadaşlar. Yani genel olarak üç bir Surge ile Colette finalde. Ve büyük final Colette ve Surge arkadaşlar. Ben Surge alacağım her türlü. Kan çıkar yani orada bana Surge'ü vermez. Hayır hayır hayır.
Bu maçı kazanmam lazım. Surge benim çok sevdiğim bir karakter ve aynı zamanda da genel olarak üç bir olduğu için dört bire izin veremem. üç iki eşit bir skor. Ama yük toplayamıyorum. dört yüküm olacak. Yukarıda beş var. beş. Aslında beş altı yük iyi de Hasancan çok toplayacak Hasancan. Çünkü ben hiç ikili bulamadım. Kesin o bulmuştur. Aha burada da var. Çok iyi. Aha burada ikili var. İşte bu benim maçı kazandırmama sebep olacak şey arkadaşlar. Tak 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 tak. Ve bum be. İşte budur arkadaşlar. Kazanan şampiyon Surge. Nup. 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 Surge atalım. Ve şampiyon Surge. Hasan Aşkıroğlu abone olun. Arkadaşlar aynısının başka versiyonu için on like yapıştırın. Bu benim en iyi videolarımdan biridir bence. O yüzden arkadaşlar bunu yapmamız lazım. on like gelirse bunun başka versiyonu efsanevi, gizemli ya da destansı. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.